Bu caminin aslı bozulmaya çalışılmış. Bu cami İstanbul'da Rumi Mehmet Paşa, Rum Mehmet Sultan Mehmet'in sadrazamlarından bir boynu vurulmak suretiyle idam edildi.
E, Fatih Ne demek bu?
Rum
Nurlar içinde yatsın.
Mehmet, çünkü taş konuşur insanla diye.
Hocam yine Üsküdar'dayız. Bugün hangi kıymetli mekanımızı tanıtacaksınız bize?
Evet, biz aslında kendi semtimizi gezmeye devam ediyoruz. Kendi ilçemizi gezmeye devam ediyoruz. Üsküdar'da eşsiz güzellikleri ihtiva eden camiler var. Daha önce seninle beraber geldim, gezdim, gördüm, anlattım programımızda birçok camiyi gezdik ama bugün İstanbul'da Rumi Mehmet Paşa, Rum Mehmet Paşa ismiyle müsemma edilen Fatih Sultan Mehmet'in sadrazamlarından biri olan Rum Mehmet Paşa'nın İstanbul Anadolu yakasına fetihten sonra ilk inşa ettirdiği camideyiz. Yani Rum Mehmet Paşa Camii'ndeyiz ki Osmanlı döneminde özellikle bin dört yüz elli üç yılında biz biliyoruz ki Fatih Sultan Mehmet kendi toplantılarını, İstanbul'u fetih planlarını Edirne'de yapmış. Buraya geldiğinde de Salacak tarafındaki küçük bir mescitte bu planları devreye sokmuş ve İstanbul'u fethetmiş. Ve İstanbul'u fethettikten sonra özellikle imar faaliyetlerini İstanbul'un içerisinde, yani sur içerisinde yapmışlar ve Anadolu yakasına yapılan ilk cami fetihten çok yıl sonra, aslında yaklaşık on beş yıl sonra burası olmuş. Kim yaptırıyor bu camiyi? Rum Mehmet Paşa. Aşık Paşazade eserinde e, sevgili Ayten Rum Mehmet Paşa hakkında aslında çok da fazla olumlu şeyler söylemez. Rum Mehmet Paşa'nın camii burada, fakat bu cami buraya ilk inşa edildiğinde bir külliye olarak yapılmıştır. Yani hamamı, imareti ve dahi camisi içerisinde vardır. Ancak bugün e, hamam ayakta değil, imarethanesi ayakta değil, yalnızca camisi ayakta. Ve bizim hemen arka tarafımıza baktığımız zaman da hamamın biraz kalıntılarını görüyoruz. Vakti zamanında ilk yapıldığında, birazdan e, arkadaşlarımız ekrana getirirler. Rum Mehmet Paşa Camii'nin yapısı, özellikle kubbe yapısı dışarıdan baktığınızda biraz kiliseyi andırdığı için ve Rum Mehmet Paşa da aslında devşirme olduğu için Rum Mehmet Paşa'nın Fatih Sultan Mehmet'in ecnebi diyarlarını fethettikten sonra sanki Fatih'ten ve Osmanlı'dan intikamını alırcasına, sanki Rumluğunda kalmışçasına bir intikam vesilesi olarak bu camiyi kiliseye benzettiği söylenir. Rivayettir, dedikodudur ancak Rum Mehmet Paşa bir Osmanlı askeridir ve Osmanlı'ya hizmet etmiş ve Müslüman olduktan sonra da Osmanlı'ya böyle güzel bir eser bırakmıştır diyebiliriz. Biz birazdan camiyi inceleyeceğiz. Tabii burada size anlatmış olduğumuz kadar E, caminin içerisinde de güzellikler var ve caminin çok büyük bir özelliği var. Zaviye Camii'dir burası. Aslında tabhanedir yandaki odaları. Tabhane dediğimiz zaman Osmanlı'ya baktığımızda sadece bir cami olma özelliğinden çıkıyor. Yersizlerin, yursuzların, evsizlerin, kalacak yeri olmayanların belirli bir dönem ikamet ettikleri, kalabildikleri bir yerdir. Çünkü caminin hem sağına hem de soluna baktığımız zaman bacalar göreceğiz ki o misafir odalarında kendi yemeklerini yapsınlar ve kendi hayatlarını burada idame ettirsinler diye misafirlere bir de ocak yapılmıştır. Şimdi Rum Mehmet Paşa'nın kabri, türbesi hemen arka tarafta. Rum Mehmet Paşa'nın türbesini gezeceğiz. Ancak özellikle Hazire'yi de gezeceğiz. Çünkü Selçuklu'dan Osmanlı'ya geçişin e, mezar taşlarını burada görüyoruz. Ve bir de tabii e, kandilli mezar taşlarını görüyoruz. Şimdilerde bir tabir var ya hani ışıklar içerisinde uyusun. Aslında nurlar içerisinde uyusun, ışığı bol olsun manasında Osmanlı döneminde Selçuklu'dan Osmanlı'ya geçişte kabirlerde ve çoğu namazgahta e, taşlara, şahidelere e, kandiller e, işlenmiştir ki mezardaki insan e, hayatı boyunca nasıl yaşamışsa orada da günahları affolsun ve ışıklar içerisinde uyusun diye. Birçok özelliği var. İstersen sevgili Ayten şöyle bir seninle beraber önce caminin içerisini gezelim. Daha sonra da e, özellikle Rum Mehmet Paşa'nın türbesini ve haziresini gezelim ki Rum Mehmet Paşa'yı belki dedikodulardan ziyade daha iyi anlayabiliriz.
Tabii ki hocam.
Evet, hep beraber gidelim. Ee, şöyle Rum Mehmet Paşa'nın eserini aslında şöyle bir külliye halini görmek isterdik. Vakti zamanında yapıldığı dönem gibi kalsaydı eğer, bugün burada eğer döndürürsen Ayten şu duvarın dibinde e, kendisinin hamamını görecektik ve tabii ki şadırvanı görecektik ama bugün ilk yapıldığı dönemden çok da fazla eser buralarda kalmamış. İnşallah bir gün belki eski halini alır, bir gün yetkililer Rum Mehmet Paşa'nın külliyesindeki asli yapıları tekrar inşa eder de bizler Rum Mehmet Paşa'nın yaptırmış olduğu eseri görürüz diyebiliriz. O dönemden bu döneme ne kaldı diye soracak olursan aslında o dönemden bu döneme tabii ki cami tadilat gördü ama caminin e, ana kubbesinin hemen ön çıkışında yani kıble tarafında bir yarım kubbe var.
İnşallah hocam.
Bu o dönemden bu döneme kalan bir kubbedir ve o işlemeler Fatih Sultan Mehmet döneminden kalmıştır. Bir de tabii ki bahçede su ihtiyacı için kuyu hemen şurada e, o dönemden bu döneme kalmıştır. İstersen şöyle bir gidip bakalım. Kuyu hala belki o dönemki orijinalliğini koruyabilir.
Şimdi bu e, kuyumuz, tabii şunu kaldıramıyoruz şimdi. Burada <laughs> mümkün değil kuyunun içini görmek ama e, şöyle hayal edebiliriz. Burası tabhaneli bir cami olarak yapılmış. Yani zaviye cami olarak niteliyoruz. O dönemlerde söylemiş olduğumuz gibi bir de tabii erken Osmanlı yapısı olduğu için ters T planlıdır. E, şöyle ifade edelim. Hani ters T'yi aklımıza getirdiğimiz zaman şurası T harfinin uzun kısmı, yatay kısmı, ön tarafı da e, dik kısmı e, halindedir ve bu e, ilk şöyle görelim. E, yatay kısmı dediğimiz bölgede yan tarafta, özellikle sol tarafta iki tane, sağ tarafta bir tane olmak üzere odalar yapılmıştır. Ve bu odalarda da e, evsizler, yersizler, yurtsuzlar, misafirler belirli bir dönem kalmaktaydılar. İçeri girdiğimizde göreceğiz. Aziz Mahmud Hüdayi de bir buçuk yıl veya bir rivayete göre üç yıl kadar ilk Bursa'dan İstanbul'a geldiğinde eşiyle birlikte burada kalmış. Hatta ilk çocuğu bu odalar, şu sağdaki odadan birinde, odalardan birinde doğmuştur. Burası da işte bu insanların yaşamlarını idame ettirmesi için açılan su kuyusu ve belki de Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri kendi yemeklerini pişirmek için bu su kuyusundan faydalanıyordu. Şimdi şuraları gördüğümüzde tabii buralarda evler var. Ee, hemen alt kısmında Şemsi Paşa Camii var ve e, bu yol boyunca hareme kadar neredeyse Şemsi Paşa, özellikle Salacak'a kadar Şemsi Paşa e, Camii'nin e, kendi mülküdür. Yani külliyesinin bir bölümüdür. Hemen yukarı kısım olan e, bu bölgede yine Rumi Mehmet Paşa'nın kendi, kendi külliyesine ait olan kısımdır. Yani bugün burada biz hamamını görmüyoruz. Belki bugün burada biz medresesini görmüyoruz. Ancak vaktinde eğer hayal edersek bu evleri şöyle gözünüzün önünden kaldırın ve buraların medrese olduğunu düşünün ve eğer burada bir cami varsa, zaviye camii varsa burada okuyan talebeler de vardı ve burada okuyan talebeler vakti geldiğinde ülkenin çeşitli yerlerine dağılır ve aldıkları ilmi ülkemiz insanlarına aktarmaya çalışırlardı. O yüzden sadece bir cami olarak bakmayın gördüğünüz eserlere lütfen. Çok kıymetli yapılar olarak bakabilirsiniz. Şimdi su kuyusunu gördük. E, Şadırvan bugün burada. Vakti zamanı tabii ki farklı bir yerdeydi. Ve hemen içeri girelim şöyle Bismillah diyerek camimizi inşallah gezelim. Şimdi Bismillah diyerek yavaş yavaş içeri girelim. Cami çok da tadilat görmüş. Aslında birkaç yıl önce tadilattan çıktı ve en nihayetinde de güzel bir tadilat yapıldı. Fakat tabii zaman içerisinde depremler, yangınlar vesaire gibi sebeplerden cami büyük ölçüde tadilat görmüş. Orijinal döneminden bugüne kalan bölümleri var. Birazdan onları göreceğiz. E, içeri girdiğimizde daha detaylı bir şekilde zaviye camilerinin nasıl olduğunu anlatacağız. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diye şöyle bir camimize gidelim.
Evet, basamaklı bir yapıdan çıkıyoruz görmüş olduğunuz üzere. Hemen benim sağımda kalan bölüm hanımların namaz kıldığı bölüm ve e, tabhane dediğimiz odalardan bir tanesinde bugün kadınların namaz kıldığı bölüm olarak ayrılmışlar. E, kimseyi rahatsız etmeden orada bir çekim yapacağız. Belki birazdan bu ekranlarınıza gelir. Fakat şöyle bir yukarı çıkarsak eğer, e, burada göstermek istediğim bir şey var size. Şimdi zaviyeli cami diyoruz değil mi? Ters T planlı. Ters T planlı dediğimiz caminin kıble tarafı burada. Fakat yanda özellikle e, şimdi sağda ve solda e, ikişer oda görüyoruz. Bakın sağda ve solda odalar var. Bilmiş olduğumuz kadarıyla hemen ön sağdaki odada Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri kendisi kalmış. Bugün e, burası Diyanet İşleri Başkanlığı vakıflara bağlı. Ondan dolayı bizler odaları açamıyoruz. Kapalı, kilitli. E, büyüklerimiz uygun görmemişlerdir. E, odaların açık olduğunu ki kapatmışlardır. Çok da fazla ısrar etmenin manası yok diye düşündük. Hemen yine sol tarafta kalan odalar da bugün imam odası olarak kullanılıyor ve diğer hanımların namaz kıldığı yerin arka tarafındaki odada yine hanımların namaz kılması için ayrılmış bölümde. Şimdi Zaviye Camii diyoruz buraya, değil mi? Zaviyeli Cami olarak adlandırıyoruz burayı. Peki biz nereden anlayacağız? Çıkarken üç basamaktan çıktık. Ancak içeri girdiğimizde iki basamak daha görüyoruz burada. Şimdi bu iki basamak, bu basamakların üzerinde o dönemde yani e, Tabhaneli Cami, Zaviye Camii olarak adlandırdığımız camilerde üst bölüm namaz kılma ve ibadet etme bölümüdür. Bu alt bölüm ise nikahların kıyıldığı, sohbet halkalarının olduğu, e, hocalarla görüşmelerin yapıldığı yahut medrese talebelerinin derslerinin yapıldığı yerdir. Yani aslında biz şu anda burada aslında uygun vaziyette bir bilgi vermekteyiz. Çünkü döneminde de aslında bilgi alışverişinin yapıldığı yer burası. Hemen üst kısmı ise ibadetin yapıldığı yerdir. Camiyi şöyle inceleyecek olursak, eğer yaklaşabilirsek bir ana kubbesi var ve bir de önde yarım kubbesi var. Eğer inceleyecek olursak ana kubbe kalem işlemeleriyle sonradan yine güzel bir şekilde tadilattan geçmiş. Fakat yukarıdaki kalem işlemelerine baktığımız zaman bu kalem işlemelerinin bazı renksiz bölümleri eski dönemden kalma, renkli bölümleri ise sonraki tadilatı ve e, restorasyon sırasında yapılan ve işlenilen, çizilen bölümlerdir. Fakat Fatih Sultan Mehmet döneminde bin dört yüz altmış dokuz ila bin dört yüz yetmiş bir yılları arasında inşa edilen bu caminin orijinalinden ne kaldı diye soracak olursanız, orijinalinden kalan parça şu ön yarım kubbedir. Yani bir ana kubbe var ve ön yarım kubbe var ve yarım kubbenin üstündeki kalem işlemeleri bizzat Fatih Sultan Mehmet döneminin kalem işlemesi örneklerini bizlere yansıtmaktadır. Aslında sade bir cami. Daha önce sizlere göstermiş olduğumuz gibi çok sayıda çini yok içerisinde.
Paha biçilemez çiniler içerisinde yok. Fakat kıymet ve önem olarak bizlere elbette ki çok güzel mesajlar vermektedir. Yine e, duvarlardaki hat sanatları da Sami Efendi'den nice e, büyük hattatımıza kadar pek çok hattatımızın eserleri ve e, yüzyıllar boyunca burada kalmışlar ve kalmaya devam ediyorlar. Bir de e, caminin hanımlar bölümü var. Özellikle yukarıdaki hanımlar bölümünün e, ahşap bölümü ve işlemeleri olarak ve camiye hakim bir yere hanımlar bölümünün yap-, yapılması olarak caminin bir de böyle bir özelliği var. Caminin içerisine giriyorsunuz. E, küçük bir cami fakat hanımlar olarak eğer camiye hakim bir yerde namaz kılmak istiyorsanız hemen sizi şöyle yukarı alıyoruz ve camiye hakim bir bölümde namaz kılabiliyorsunuz. Yani yine bu camide de hanımlara güzel bir bölüm ayrılmış diyebiliriz. Evet, Rum Mehmet Paşa Camii'nin içerisindeki özellikleri size anlattıktan sonra şöyle yavaş yavaş isterseniz dışarı çıkalım. Ayten, Rum Mehmet Paşa'nın aslında türbesi arka tarafta. Ee, başlarken söylemiştim, bu e, cami bir külliye olarak inşa edildi. Yani camisi, hamamı, imarethanesi ve medresesi vardı bu caminin. Tabii bir de türbesi inşa edildi. Aslında bin dört yüz altmış dokuz bin dört yüz yetmiş bir yılları arasında inşa edildi diyoruz. Fakat Rum Mehmet Paşa caminin bitimini göremedi. Çünkü kendisi e, Fatih Sultan Mehmet'in e, bizzat kendisine görevlendirmesiyle birlikte Fatih Sultan Mehmet'in bir dönem dizginlediği ancak daha sonra yine başkaldırmalarıyla beraber çeşitli olaylar çıkartması sebebiyle Karaman'ın Karamanoğulları'nın üzerine göndermiş olduğu bir sadrazamıydı o dönemlerde. Fakat Karamanoğulları üzerine gittiğinde e, asker tabir yerinde ise zıvanadan çıkmış, kadınlara kızlara e, bazı eziyetler ve özellikle evleri yağmalama ve pek çok sıkıntı yaşatması, gittikleri şehirleri, köyleri yakmaları sebebiyle e, Karamanoğulları üzerlerine yapmış oldukları bir gazap vardı. İşte bundan dolayı bazı askerler tabii ki cezalandırıldı Fatih Sultan Mehmet döneminde. Ancak yine e, sadrazam olarak ve özellikle sefere başı, seferin başında serasker olarak gitmesinden dolayı e, Karaman seferinde Fatih Sultan Mehmet e, bu seferin ve bu e, eziyetin esas müsebbibi olarak tabii ki Rum Mehmet Paşa'yı cezalandırdı ve kendisi İstanbul'a getirildi, yargılandı ve asılmak suretiyle idam edildi. Yani boynu vurulmak suretiyle idam edildi. Rum Mehmet Paşa'nın akıbeti buydu. Ancak kendisi Mahmut Paşa'dan sonra sadrazam olduğu için ne kadar hayırsever bir paşa ya da ne kadar hayırsever bir sadrazam olsa da hem asker tarafından hem de halk tarafından pek de fazla sevilmemişti. Çünkü Mahmut Paşa'yı aslında askerler ve dahi halk Hızır derdi. Yani Hızır misaliydi o. Bugün Mahmut Paşa semti onun ismiyle anılır ve Mahmut Paşa'nın da yine orada bir külliyesi vardır. Camisi hala ayaktadır, medresesi hala ayaktadır. Ve yine Rum Mehmet Paşa ondan sonra sadrazam olduğu için pek fazla sevilmemişti <laughs> diye biliyoruz.
Ama e, kader bu, budur ki bugün baktığımızda Rum Mehmet Paşa'nın camisi hala burada ayakta ve Rum Mehmet Paşa'nın her ne kadar dinini değiştirmediği, bu camisini bir kilise misali inşa ettirdiği söylenecek olsa da camisi hala İslam'a ve Müslümanlara hizmet etmeye devam ediyor. Yani kişinin e, amel defteri bazı özelliklerden dolayı kapanmaz diyor ya Peygamber Efendimiz'e, onları açıklıyor ya, işte Rum Mehmet Paşa'nın da amel defteri bu camisi sebebiyle hala kapanmamış ve arkadaki türbede yatmaya devam ediyor. Fakat Rum Mehmet Paşa hala e, belki de Allah indinde sevabı yazılmaya devam eden kişilerden bir tanesi diye düşünüyoruz. Her ne kadar dedikodular olsa da kendi hakkında dedikodularla birlikte ahirete göçmüş gitmiş bir insan, arkasından çok da fazla konuşmak e, gereksizdir diye düşünüyorum. Nitekim Osmanlı'ya büyük hizmetleri sevkat eden ve Osmanlı için, müminler için bir cami, bir külliye inşa ettiren insan hakkında da sadece Aşık Paşazade'nin yazımıyla çok da fazla kötü konuşmamak lazım. Bizde ölünün arkasından konuşulmaz malum. İstersen gidelim Rum Mehmet Paşa Külliyesi'ne doğru, Rum Mehmet Paşa'nın türbesine doğru şöyle bir gidelim ve biraz daha Rum Mehmet Paşa'yı konuşmaya çalışalım. Hayırsever bir paşamızdır dedik Rum Mehmet Paşa. Ve bugün ilginçtir. E, Rum Mehmet Paşa'nın notlarım arasında var da şöyle okuyacak olursam. Bugün Ankara'da Anadolu Medeniyetler Müzesi var. Anadolu Medeniyetler Müzesi'nin e, idarecilerinin ofislerinin bulunduğu bölüm ve bu bölümü kullanıyorlar çünkü. Burası aslında Rum Mehmet Paşa'nın e, Kervansarayı'nın bir bölümüdür. Ve bugün İzmir'e gittiğinizde yine Rum Mehmet Paşa'nın eserlerini görüyorsunuz. Bugün Manisa'ya gittiğinizde Rum Mehmet Paşa'nın eserlerini görüyorsunuz. E tabii ki Üsküdar'a geldiğinizde de yine Rum Mehmet Paşa'nın eserlerini görüyorsunuz. Az evvel söylediğim, söylediğim gibi hayırsever bir kişilikti ve hayırları hala bu eserlerle birlikte devam ediyor. Bir de bir rivayet var. İlginçtir bu rivayet. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Denir ki Rum Mehmet Paşa'nın başı kesilmek suretiyle öldürüldü ve başı bugün e, burada, bedeni ise İzmir Tire'dedir. Ancak bu rivayet çok kuvvetli bir rivayet değildir. Biz Rum Mehmet Paşa'nın aslında e, bedeninin ve başının türbesinde olduğunu biliyoruz. Allah binler rahmet eylesin diyelim. Caminin e, minaresi e, şu anda burada tek minareli bir cami ve caminin minaresine bizler baktığımız zaman da yine ters T planlı e, eski Osmanlı eseri olduğunu görmüş olduğumuz üzere camide küfeki taşından mamul edilmiştir ve o günlerden bugünlere hala ayaktadır. Şöyle bir basamak çıkalım. Tabii burayı şöyle konuşalım giderken yolda e, izah edelim ki e, buralar bir onarım çalışmasından geçti yakın zamanda ve daha yeni tadilattan, restorasyondan çıktı diyebiliriz. Biz geldiğimizde buralar tabii bu şekilde değildi. Şu an her taraf taş haline almış. Mesela bu duvarlar yoktu buralarda daha evvelki dönemlerde. Bu duvarlar yapıldı.
Belki şu an yürüdüğümüz yerlerin e, alt tarafları mezarlık da olabilir. O yüzden hani Esselamun Aleyküm ya ehli kubur diye girelim mezarlığa. Çünkü bugün belki de ayak bastığımız her yer mezarlık olabilir. Çok güzel restorasyondan geçmiş, çok güzel restore edilmiş. Şöyle hemen lahit mezar taşlarını görebiliyoruz. Ee, mezar taşlarında genelde yazılar yok. Eski dönemlerden kalma, ancak yazıları olanları da göreceğiz. Evet, Rum Mehmet Paşa'nın türbesi burası arkadaşlar. Rum Mehmet Paşa bugün tabii açık değildir muhtemelen. Ben açık olduğuna hiç rastlamadım. Ama şöyle camdan biraz yaklaşırsak belki içeriği görebiliriz. Evet, türbe burası Rumi Mehmet Paşa. Bu Rumi kelimesine de hemen şöyle biraz değinecek olursak sevgili Ayten, Rum aslında hani onun Rum olduğu manasına gelmiyor. Mesela Mevlana Celaleddin Rumi de diyoruz değil mi? Yani Rum diyarından olan manasında e, Rumi denir bu kişilere. Rum Mehmet Paşa da e, aslında İstanbul'un fethinden sonra bir rivayete göre İstanbul Rumlarından, bir rivayete göre de Anadolu Rumlarındandı. Kendisi devşirildi, Enderun'da okudu. Çok çalışkan ve kabiliyetli olduğu için e, sürekli yükseldi ve Fatih Sultan Mehmet'in en güvendiği iki sadrazamından biri oldu. Her ne kadar kendi döneminde sevilmese de diyebiliriz. Şimdi burada e, mezar taşlarını görüyoruz. Aslında bir tarihçi olarak sizlere göstermek istediğim yegane özelliklerinden e, bazı e, değerler var burada. Şimdi buralar Fatih Sultan Mehmet döneminden kalma mezarlar var. Şimdi az önce görmüş olduğumuz hazirede ve burada görmüş olduğumuz haziredeki tüm mezarlıklar Fatih Sultan Mehmet döneminden kalma değildir. Ancak burada e, özellikle şu mezarlara baktığımız zaman Fatih Sultan Mehmet döneminden kalma olduğunu görüyoruz. Hemen şuralar zıvanayla zaten tutturulmuş. Ee, <laughs> burada zıvananın ne olduğunu söyleyelim mi arkadaşlar? Hani bir deyim vardır ya, zıvanadan çıkma, zıvanadan çıktı artık bu deriz. İşte bu zıvana şöyledir. Aslında şuraya baktığımız zaman bu yanlış bilinir. Bazı tarihçi arkadaşlarımız ne yazık ki bunu yanlış anlatırlar. Derler ki pencere kenarlarını tutturmakla e, zıvana denir bu demirlere. Hayır değil. Şuradaki demirleri görüyorsunuz. E, toprağın kayması veya herhangi bir sarsıntıdan dolayı özellikle mezarlıklar gibi veya mermerler gibi bazı bir bölümü bir yerleri koruyan yerlerin ayrışmaması için şöyle taşlar birbirlerine bu demirlerle tutturulur ve bu demirler bunların e, sağlam kalmasını ve ayrışmamasını sağlar eski dönemlerde. İşte bundan dolayı eğer bu taşlar bir şekilde depremden veya başka bir sebepten ayrışırsa zıvanadan çıktı tabiri kullanılır. Aslında zıvanadan çıkmak budur. O yüzden zıvanadan çıkmamak lazım.
Bizi Allah bir yere yerleştirdiyse, bizlere bir şeyleri nasip ettiyse ya da bizlere insan olmamızı istemişse <laughs> insan olarak kalmak lazım. Zıvanadan çıkma budur. Bunu anlatalım. Şimdi benim e, sizlere bugün göstermek istediğim bir güzellik var. Bakın arkadaşlar, burası Fatih Sultan Mehmet döneminden kalma mezar taşları dedik buraya. Eğer şöyle görebilirsek, yanına yaklaşabilirsek, biz mezar taşlarını, mezar kitabelerini çok okuyoruz. Gerek yok şimdi onun dersine burada. E, baktığımız zaman e, sanki biraz farklı değil mi? Şuraya baktığımızda görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet hocam, normallerinden bayağı farklı.
Değil mi? Normallerinden biraz farklı. O zaman şöyle bunu ben anlatayım size. Ee, bu aslında Selçuklu mezar taşlarını belki hatırlarız. Selçuklu mezar taşları vardır. Selçuklu mezar taşlarında e, bu işlemeler sanki mukarnas işlemeler şöyle içten geçmiştir. Bak görüyor musunuz? Şuralarda küçük mukarnaslar var. Bakın bunlar camilerin girişinde de vardır. Mesela Süleymaniye'de ve birçok camide çok fazla bunları görebiliyoruz. Bakın mukarnaslar var burada. Mukarnasların olduğu gibi şöyle gömülü yazı karakteri Selçuklu mezar taşlarında olur. Bir de şu kenarlarındaki motifler, mesela bu arkadakinde daha belirgin bunlar. Bu kenarlarındaki motifler aslında Selçuklu'nun düşmanlarıyla e, savaş halinde olduğunu anlatır ve o yapraklar, o çiçekler yapılmıştır ve e, sonrasında da bunların e, aslında sanki tabiata işlemesi olarak da mezar taşlarına nakşedilmiştir. Burada gözüküyorsa burada göstereyim. Fakat evet gözüküyor arkadaşlar. Belki detayını buradan alabiliriz. E, şimdi şöyle inceleyecek olursak, e, bakın e, istersen buraya gel, buradan göstereyim. Daha net, çünkü burası daha net. Bu taraftan baktığımızda daha net bir şekilde görebiliyoruz. E, şimdi bakın burası kitabe. Alt kısmı kitabe. Eğer bu Fatih Sultan Mehmet ya da Kanuni Sultan Süleyman'dan sonraki bir mezar taşı olsaydı e, buraya ne diyecektik biz? E, Hüvel Baki, Ahminel Mevt yazılı bir mezar taşı görecektik. Ama böyle bir şey görmüyoruz. Bakın ne görüyoruz burada? Burası bir kandil yakılmış. Bakın burası bir kandildir. Kandil aşağı doğru uzamış. Şöyle görüyorsunuz. Aşağıya doğru uzamış ve içerisinden bir kandil yanmış değil mi? Ne demek bu? Nurlar içinde yatsın, ışıklar içerisinde uyusun, kabri pür nur olsun değil mi? Biz böyle dua ederiz zaten. İşte kabri pür nur olsun. Aslında bu bir duadır. Yani bu bir burada şekil verme değildir. Bu bir duadır ve bir duanın neticesi olarak da zaten altında kitabesinde ismi ve mesleği yazmaktadır. Bu da Fatih Sultan Mehmet döneminden kalma bir mezar taşı ve mezar taşlarının da zaman zaman nasıl değiştiğini biz net bir şekilde görüyoruz. Bakın burada medreseli bir mezar taşı var. Yine bir kadın mezar taşı var. Bakın sarıklı ve e, hotos kadın mezar taşı burada görebiliyoruz. Pek çok mezar taşları var. Burada yine şöyle yapalım. İsterseniz şuraya bir gelin. Burada bir mezar taşı gördüm. Bakın bu da çok güzel.
Burada da yine kandiller yanıyor, görüyor musunuz mezarda? Bu da sonraki işlemesi. Bakın yukarıya doğru bir ağaç çıkmış, dal budak salmış ve burada da yine bir kandilin yan tarafta yandığını görüyoruz. Yani şu aslında Rumi Mehmet Paşa Camii ya da Rumi Mehmet Paşa Haziresi veya Rumi Mehmet Paşa Türbesi diye adlandırdığımız bu mekan bize tarihten bugüne pek çok mesaj vermekte. Sizler kubbe kubbe, sütun sütun, belki şahide şahide incelerseniz pek çok geçmişten gelen mesajı da net bir şekilde okuyabilirsiniz. Çünkü taş konuşur insanla diyelim. Ve ön tarafa doğru gidelim şöyle bir. Evet.
E hocam bitirdik mi programımızı?
Ee, aslında evet programı bitirdik. Ee, bu Mehmet Paşa Camii'nin özelliklerinden bahsettik. İç yapısı, planı, e, Rum Mehmet Paşa'nın kendisinden bahsettik. Fakat bahsetmediğimiz e, bence en güzel özelliklerinden biri bu caminin manzarasıdır ki nefis bir Üsküdar manzarası var hemen arkamızda. E, tabii vardı desek daha doğru bir tabir olabilir. Çünkü e, böylesine güzel eserlerin önüne, arkasına, sağına, soluna bu güzel eserlerin manzarasını bozacak veya bu güzel eserlerin önüne geçecek yapılar ne yazık ki yapılmış vakti zamanında ve yapılmaya da devam ediyor. Şöyle bir baktığımızda Rum Mehmet Paşa dönemine gittiğimizde, Fatih dönemine gittiğimizde e, bu eser tam tepeye yapılmış e, ve İstanbul manzarası eşliğinde insanların ibadet etmesi istenmiş. Belki medrese talebelerinin bu manzara eşliğinde ders çalışması öngörülmüş. Fakat zaman içerisinde hem bu e, külliyenin bazı yapıları satılmış, bazı insanlara ne yazık ki bahasından çok da az fiyata verilmiş, hediye edilmiş ve eser asli yapısından çıkartılmaya çalışılmış. Ve özellikle şu görmüş olduğumuz evler, binalar ve bugün e, ahşaptan mamul bir evin yanında saç kapatılmış ve bu caminin aslında manzarası bu şekilde bozulmuş. Yalnızca manzarası değil tabii ki Ayten, bu caminin aslı bozulmaya çalışılmış. Bu caminin, bu külliyenin yapıları bozulmaya çalışılmış ve külliyeden bugün ayakta olan sadece camisi ve türbesi kalmış. Ne diyelim, İnşallah bir gün bu güzel eserler, bu külliyeler asli yapılış amacına tekrar dönerler ve o dönemlerden bugünlere bizlere mesaj vermeye ve talebe yetiştirmeye devam ederler. Bir başka programda tabii ki geldim, gezdim, gördüm, anlattım programımızda yine başka bir yapıda sizlerle buluşmak üzere diyelim. Kalın sağlıcakla.
Hocam teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Eline sağlık.